Hayatında hiç at görmemiş bir insan ata nasıl yaklaşmalıdır? Hani her at aynı şekilde davranmayabilir. Bazı atlar ürkek oluyor, bazıları korkak oluyor. Ee, yüksek bir ses tonu olmadan yavaşça yaklaşıp ön tarafına doğru yaklaşıp kafasından veya boynundan sevebilir. Avuç çeker gibi bir şeyle de kendine yaklaşmasını sağlayabilir. At neresinden sevilmez, neresine dokunulmaz atların kulaklarına dokunmasını pek hoşlanmaz. Arka taraflardan bazen hoşlanmayabilir veya göğüslerinden. Hani onlara da dikkat edilmesi gerekebilir. Her at da aynı değil bu. Attan ata değişebilir yani. Atı yedekte sağ eliyle çene altından, sol eliyle ipi diğer taraftan tutarak kendini çok yaklaşmamasını engellemek için sağ elle kendim yakınlığımızı ayarlayarak, sol elle de hani sıkılığını ayarlayarak bir yerden bir yere sevk edebiliriz. Ata hangi düşüncelerle yaklaşmamak lazım? Atı para gözüyle bakmamak lazım. Atı kendine bir arkadaş olarak görmek lazım bence. Sonra ata bindiğin zaman atı bir gösteriş aracı olarak görmemek lazım. Çünkü o da bir can. Düşüncelerimiz farklı olması lazım. Hani ben bu hayvan, ben buna bineceğim, benim dediğimi yapacak tarzında değil. Daha çok bir arkadaş gibi birleşerek hani e, onunla bir birbirini bütünleyerek bir şey yapmak lazım. Onun da hayvan olduğunu, can olduğunu unutmamak lazım. Atı bir ego tatmin etme aracı olarak görmemek lazım. Agresif atlara nasıl yaklaşmak lazım? Diğer atlara göre biraz daha sakin yaklaşmak lazım. Ne bileyim, binerken agresif atlara biraz biz de agresif davranırsak e, iyi olmayabiliyor. Daha sakin, ondan sonra öğreteceğimiz şeyi daha yavaş yavaş öğretmemiz lazım. Atın yanında nasıl bir hareket yapmamak lazım? Atın yanında birden yüksek sesli bir sesle bağırmamak lazım. Sonra bir ani hareketlerden kaçınmak lazım. Zaten bir süre sonra at seni tanıdıktan sonra, ortamı tanıdıktan sonra bunları bırakacak, biraz daha rahat olabilecek yani atta.